Hocam, 2 haftadan beri süregelen kötü bir sürecin içine girdik. İki mağlubiyet ve bu hafta da oynayacağımız Şanlıurfaspor maçıyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Doğru söylüyorsun. 2 haftadan beri kaybediyoruz. Hakikaten olumsuz bir durum bizim için. Baktığınız zaman son haftada biraz da maç 2-0 olduktan sonra oyun direncimiz de düştü. O tarafımız daha da üzücü oldu. Diğer kaybettiğimiz maçta o direnci göstermiştik ama bu maçta skor 2-0 olunca bir anda direncimiz de düştü. Bununla ilgili tabii çalışmalar yaptık bu hafta içinde. 2 haftadan beri kayıptayız. Bu hafta kadro kalitesi yüksek bir takımla da oynayacağız. Puantajda da yerleri belli. Bizim için kolay bir maç olmayacak. Ama şu var ki zor oyunu bozar. Genç jenerasyonumuza güveniyoruz. Bu hafta inşallah kendi sahamızda mücadele gücümüzü daha yükseğe çıkararak gerekli sonucu almaya çalışacağız. Elimizden gelen tüm gayretle Bursaspor nasıl oynaması gerektiğini ortaya koymaya çalışacağız. Cumartesi günü inşallah genç kardeşlerimiz bizi utandırmazlar. Savaşı verirler ve sonucunda büyük mücadele verirsek kazanan taraf biz oluruz diye düşünüyorum.
Hocam, sakat futbolcularımızla alakalı durum nedir? Oynama ihtimali olan Hasan Ayaroğlu olsun, diğer futbolcu kardeşlerimiz olsun.
Şu an itibariyle oynama durumları yok. Bir de üstüne Kubilay'ın bir cezası var. Ama şu var, 11 kişi sahaya çıkacağız. 11 yürekli adam bu tür maçları yeni kahramanlar çıkararak kazanmak için gerekli çabamızı sarf edeceğiz.
Hocam, zor bir süreçten geçiyoruz. Taraftara mesajınız nelerdir? Bu konuda da görüşlerinizi alalım.
Şimdi burada tabii her şey yanlış anlaşılıyor benim söylediklerim. Ama şu var, elimizdeki malzeme <clears throat> genç kardeşlerimiz ve o geçen yıldan kalan olgun kardeşlerimiz. Bize destek vermeleri gerekiyor. Biz bu takımla devam edeceğimize göre bu takıma bir şekilde destek vermek gerekiyor. Destek verdiğinde de daha evvel görüldüğü gibi kazanıyoruz. Ama destek vermediğimiz zaman her ne olursa olsun Yani desteksiz takım, 12. adamsız bir takım düşünemiyorum ben. Ben yine de taraftarımıza destekleri için teşekkür ediyorum. Geçen haftada geldiler, ellerinden gelen tüm gayretle bizi desteklemeye çalışıyorlar. Ama zaman zaman da işte bu tür kırılmalar olduğu zaman küsüyorlar. Ama küsmenin ne onlara yararı var ne bize yararı var. Onun için de savaşa devam ediyoruz. Onlar da bizimle beraber savaşa devam etmeliler diye düşünüyorum ben. Buradan hepsine yine destek vermeleri için çağrıda bulunuyorum.
Hocam, Başkan Ömer Furkan Manas hafta içinde yapmış olduğu açıklamada transfer tahtasıyla alakalı olarak şu an öncelikli gündemimiz değil dedi. Siz de bu konuyla alakalı olarak belki açılması durumu söz konusu olabilir demiştiniz devre arası ama takımı ikinci yarı, sezonun ikinci yarısı için açılmaması halinde bu şekilde hazırlık yapıyor musunuz?
Ya tabii ki şimdi her iki durum için de hazırlık yapmak gerekiyor. Bizim şu andaki planlarımızda her iki durum için de gerekli çalışmaları yapıyoruz. Açılırsa ona göre hareket ederiz. Açılmazsa da oyuncularımızı daha çok çalışarak daha çok önümüzdeki maçlara, ikinci devreye hazırlama gayreti içerisinde oluruz. Ama açılırsa da gerekli yerlere gerekli yamaları yaparak yeni bir şeye, yani ufka yelken açarız diye düşünüyorum. Ama açılmazsa da bu genç kardeşlerimiz her geçen gün ben ileriye doğru gideceklerdir. Başka da malzememiz olmadığına göre şartlar buysa savaşı sonuna kadar devam ettireceğiz.
Ufak bir sakatlığı var sanırım. Onun oynama Cenk'in.
Kimin? Cenk'in oynama durumu var. Oynayacak gibi gözüküyor.
Hocam, takımın fiziksel olarak ve takım mücadele gücü olarak ileriye gideceğine daha da geriye gittiğini düşünüyoruz ve ilk gol yedikten sonra bu mağlubiyeti kabullenen bir takım olarak görüyoruz. Bunun eksikliğinin sebebi sizce nedir? Özgüvenden kaynaklı mı yoksa daha farklı sebepler mi var?
Ya şimdi tabii baktığınız zaman geçen bu buradaki yenildiğimiz maç için geçerli bir durum değil söylediğiniz. Son maç için geçerli bu bir durum. Baktığınızda da 2-0 olduktan sonra bizim takımın şeyi düştü. Psikolojik olarak düşüş gösterdiler. Ki ondan evvelki maçta burada 1-0'lık mağlubiyetten sonra direnci çok yüksek tuttuk. Hatta biliyorsunuz uzatmada gol attık. Daha sonra uzatmada yine ikinciyi bulabilirdik pozisyon itibariyle. Ama geçen haftaki maçta 2-0 olunca bir anda psikolojik olarak bir de kişisel hatalarla, basit hatalarla gol yiyince bütün takımda moralmen çöküşler oluyor. Bu tür şeyler olabilir. Ama şunu burada vurgulamadan geçemeyeceğim. Maç 0-0 iken yine pozisyonlarımız var. Penaltı pozisyonu. Penaltı ama ne yazık ki benim anlamadığım bir olay var. Sezon başından beri hakemlerin bütün hataları bizim aleyhimize oluyor. Anlamış değilim. Bunları da önümüzdeki günlerde şimdi çıkardık hepsini şeylerini. Bundan sonra yöneticilerimizle söyledik. Büyük ihtimalle Hem MHK hem Futbol Federasyonu'na bu görüntülerle beraber şikayette bulunmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Bulunacağız da. Her hatada bize aleyhimize yapılmaz ki kardeşim. Biraz da insan insaflı olur yani. Her maçın hatası, maç 0-0 ve pozisyon penaltı. Bizim öne geçtiğimizi düşünün geçen hafta. Hem moral motivasyon olarak hem şey olarak. Ne yazık ki hakemlerden çok son derece şikayetçiyiz yani.
Hocam, bir önceki röportajlarınızdan birinde takıma mental bir destek verileceğini söylemiştiniz. Bu destek veriliyor mu? Oyuncuların psikolojik durumu nasıl? Sürekli çok büyük bir baskı var ve genç oyuncular bu baskıyı kaldırabilecekler mi?
Ha, şu anda o destek veriliyor. Mentor bir arkadaşımız var. Geliyor her hafta futbolcularımızla görüşüyor. Şu andaki durumumuz ben işte geçen hafta yine 2-0'dan sonraki durum biraz bizim için üzücü oldu. Yoksa sonuçlar tabii ki üzücü ama bu hafta işte dediğim gibi yani kalitesi yüksek, puanı yüksek takımla oynayacağız. İnşallah iyi motive olur ve yani zor gibi gözüken bu maçı kendi lehimize çeviririz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.